Hepinize merhaba arkadaşlar, Karton Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Lego Batman oyunuyla beraberiz. Arkadaşlar öncelikle söylemek istiyorum, araları kesebilirim. Çünkü telif haklı videolar falan olabiliyor, sıkıntı çıkmasın. Evet arkadaşlar, ilk bölümü kesmek zorunda kaldım. İkinci bölümden devam ediyoruz. Tabi siz göremediniz onları ama indirirseniz görürsünüz arkadaşlar. Yine bir mobil oyun, Android üzerinde oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bunu başardık ama şimdi arkadaşlar ner- nereden indireceğim diye lütfen sormayın artık. Bu soruyu soran arkadaşlar kanaldan banlıyorum. Çünkü daha videonun ilk iki dakikasında nereden indirebileceğinizi söylüyorum. Minecraft P indir nokta com sitesi bize ait. Orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama her seferinde videoda söylediğim halde yine soran arkadaşlar oluyor. Onları artık maalesef kanaldan banlamak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok saçma yorumlar var. Ve üstüne üstlük küfürler geliyor arkadaşlar. Hakaretler geliyor. Yani oynuyorsun niye link vermiyorsun gibisinden. Minecraft P indir nokta com diye böyle yazıyla ya, yani link veremiyorum artık arkadaşlar. Telif haklı dolayısıyla link veremiyorum. O yüzden sadece söylemekle yetiniyorum. Ama Karton Adam Pocket uygulaması var. Onun içinden rahatlıkla o sitelere girebilirsiniz. Aynı şekilde M C P Türkçe. Evet. Batman arkadaşlar, Lego. Sizle beraber biliyorsunuz konsoldan oynamıştık Lego Batman e, Beyond Gotham üç sanırım arkadaşlar, unutmadıysam. Ya bak böyle çalabiliyorsunuz. Şunu da çal. Saksafonu falan da var. Onları da oynatabiliyorsun. Arkadaşlar bak hepsinden ses çıkıyor. Şundan da. Tabi zaten o görev sarı. Şimdi mor. Piyanoyu da çalacağız. Ve kilit açılacak ama nerenin kilidi? Kapıyı mı açacağız? Evet, güzel. Aynı zamanda bulmacalı oyunlar arkadaşlar. Aa, bir şey açıldı. Arkadaşlar dediğim gibi konsoldan daha önce oynamıştık ama dediğim gibi e, ne demiştim? Telif haklı videolar ve sesler olduğu için silmek zorunda kalmıştım arkadaşlar videoları. O yüzden pek fazla aslında Lego oyunu atmamamın sebebi bu. Sürekli telif hakkı istiyorlar arkadaşlar. Sıkıntı çıkarabiliyor. Bu arada oynuyoruz serisini yüzüncü bölümden sonra biliyoruz, biliyorsunuz bitireceğim. Ardından bak bunları da böyle kendine merdiven yaptı. Şurayı da açacağız herhalde. İki tane iki karakteri üst üste getirmemiz gerekiyor sanırım. Evet, onu da getirelim. Batman sen de gel. Arkadaşlar oynuyoruz seri yüzüncü bölümde bitiyor. Seri çekmiyordum pek, pek fazla biliyorsunuz. Artık bundan sonra seri çekmeye başlayacağım. Mobil oyunlarda biraz seri çekmek çok zor oluyor arkadaşlar biliyorsunuz. Biliyorsunuz diğer kanallarım da var. Clash of Clans falan filan derken. Düşünün onun serisini çekmek zaten ayrı bir şey de.
Evet, onu da siz başlatmıştınız biliyorsunuz bana. Sonra ilerlettik, büyüttük, geliştik, öğrendik diyelim arkadaşlar. O zaman kaç? iki bin abone mi vardı bilmiyorum. Evet, bir daha söylüyorum, bakın bir daha söylüyorum. Bir daha yazan altta açıklamada, yorumlarda hani link diye soran olursa ne oluyor lan? Aa, niye güldü o? Ha, kanaldan banlayacağım, onu söyleyeyim yani. Evet, güzel oyunmuş. Ayrıca mobilde oynaması daha zevkli lan. Vallahi biz alışmışız artık bilgisayarda, konsolda falan. Konsolda da zevkli oluyor. Yalan değil şimdi, yalan söylemeyeyim. Oha! Yerden yere çarpıyorsunuz. Oh! Yumruğa bak. Yumruk üstüne yumruk. Yani bir sürü oyuncu çıktı arkadaşlar. Lego'nun artık oyunları mobile de geliyor. Aynı şekilde. Biraz görüntü kalitesi e, yamuluyor. Aslında <laughs> yalan değil, yamuluyor. Hani e, P C'deki gibi olmuyor. Bir de şey e, neydi o? Nintendo'nun bilmem nesi vardı ya. Ha, bunu döndüreceğiz herhalde şöyle. Oradaki mobile geliyor aslında arkadaşlar. Biraz benzeri o, buraya geliyor desek yalan olmaz. Ne yapacağız burada ya? Bas diyor ya. Nereye basacağım? Ya buna bas diyor. Enerjiye şurada basacağım. Bir dakika. Ha, buradan fırlatacak, kendini çekiyor. Tamam. Güzel. üç tane kart, dört taneye çıkabiliyor. Şunu da tamamlayalım. Yani serisini çek diyen olursa dediğim gibi arkadaşlar yüzüncü bölümden sonra o tarz şeylere gireceğim ama şimdi öyle bir düşüncem yok. Aa bak buradan, tamam güzel, atladım atladım. Kırdık, oradan çıkanları toplarsınız işte kafanıza göre. on sekiz bin doksan olmuş. Çektik, ne açıldı? Ha, buradaki köprü açıldı. Şimdi Batman geçecek büyük ihtimalle. Şunu da kırsana oğlum, niye vuramıyor? Bir tekme atacaksın ya. Yarım saat Robin'den Batman'e aktık. Sen niye geldin ya? Neyse, demek ki öyle. İki kişi çıkılmıyor mu? Bir dakika. Bak. Hay ya Rabbim ya, deli edecek lan burası. Bir dakika. Şu ya. Ama bir dakika bir dakika. Ne gıcık bir yer lan. Atladım, tamam. Ejderhanın alevinden atlayacaksın. Ama her zaman olmuyor işte.
Bir bok yok burada. Öbür tarafa doğru nasıl atlayacağım? Bak iki kez üst üste atlayınca çı- çıkılıyormuş lan. Allah kahretsin ya. Neyse tamam geldik, dur. Burada bir köprü daha olabilir. Şu, bunu çekmiştik. Başka bir şey yok. Aa buradaymış. Burada Robin. Batman'e geç. Oğlum o da geliyor. Buradan çıkılmıyor mu? Ne, ne diyor? Duvarı açmak için başka karakterle dene gibisinden bir şey söylüyor arkadaşlar. Çiçeğin ne, saksının ne suçu vardı da vurdum ki ona. Allah Allah. Olmuyor arkadaş. Batman bak gel. Sana gel. Tamam burada sıçtık kaldık ha. Ben size söyleyeyim. Buradan gideceğiz herhalde. Başka bir yerden olabilir arkadaşlar. Ya da yeni bir karakter açacağız galiba arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Bunlarla olmuyor. Kıralım bir dakika şunları. Ulan bunların içinden mi çıkıyor yoksa? Onların içinden çıkacağını zannetmiyorum. Ama bazen oluyor. Toplayınca oluyor. Dört kalp oldu bu arada. Bak burada bir kapı var. Bu kapıyı nasıl açacağız? Aa kamera. Yeni fark. Tamam o kamera şey kapıyı kapatıyor görünce. Güvenlik kamerası gibi bir şey. Tamam da Batman'le ben buraya nasıl çıkacağım? Burada yapılması gereken büyük ihtimalle başka bir şey daha olabilir. Bak görüyor musun? Gördünüz mü? İşte bu. Bu kadar basitmiş ama e, pe- pek basit de değildi lan. Ne basit. <laughs> Neyse güzel. Şurayı bulduk. Şunu da gömçürmüyor mu bu? Açmıyor mu? Buradan şuraya aynen. Batman'i buraya getireceğiz. Batman'in üstündeki kıyafeti değiştirip buradan akacağız arkadaşlar. Yine görüyor. Şu kapı. Şuna basacağız arkadaşlar. Görünmezlik sağlıyormuş pardon. Güzel. Bak bayağı bir ipuçlu oyun. Ay yazılar okumuyoruz ha. Yazılar okusak olacak. Tamam şu arkadaki halatı çekince. Lan geçsene şuraya. O kamera devre dışı kaldı. Geçtik. Aha geldiler. Oğlum bok gibi dönüyor lan. İndirdim onu. Güzelmiş lan. Vallahi iyiymiş. Aynen mobilde oynaması daha zevkli. Ama tabii daha farklı bir oyun. Onu da oraya indirebilirsek ne olacak? Açılacak değil mi? Aynen. Eee bırak şunu. Bu hala görünmezlik modunda ilerliyor.
Şunları kırmadan geçmeyelim. Gerçi kırmadan geçmesek ne olacak ya? Güzel. Burada şey değişiyor herhalde. Aynen. Kapı kapandı. Ne gülüyorsun oğlum, manyak mısın? Adam osurup kaçıyor lan. Ya şunları da X-ray diyor. Suite falan. Aynı şekilde burada da bir olay var herhalde. Harbiden güzelmiş. Şurada şunlar sağlık mı veriyor? Yok. Ha aynen. İçinden çıkabiliyor. Şu soru işaretleri neyin nesi acaba? Ha dur bir dakika. Burada üç tane olay var. Ne yapıyorsun lan? Adam manyamış. Lan bir git. Ne saldırıyorsun? Uuu. Gördünüz mü? Slow motion'da. Adam dövmek nasıl oluyor görüyorsunuz. Batman ne? Aynısını bu da öyle yapacak. Büyük ihtimalle o da aynen. Oha, iki kişi geldi. Demek ki diğerinden üç kişi gelecek. Onu indirdim. Bir tanesini indirdim. Arka... Lan oğlum öbür tarafa doğru ya. Harbi ezik oynuyoruz ha. Şu üçüncüsünden büyük ihtimalle üç kişi, üç kişi gelecek. Bak bak göreceksin. Bir dakika. Bekliyorum. Alakası yok. Alakası yok. Alakası yok. Oradan niye iki kişi çıktı o zaman? Aynen neyse. Hasan o al. üç kişi geldi işte. Asansörden geldiler. Elektrik var lan orada. Dövüyorlar bizi. Lan şeyini sokuyor. Çek, çek yürü. Oğlum ne oluyor lan? Aynen dövdük onları herhalde. Oğlum manyak mısın? Git başımdan. Adam dayak yedi, sen hala gülüyorsun lan. Adam vurup vurup gülüyor lan. <laughs> Lan bir git ya. <laughs> Burada elektrik var. Burada bir acayiplik var. Oraya basmayacağız herhalde. Bilmiyorum. Aa kapattı onu. Tamam güzel. Oradan onu çaldık. Elektrik vardı orada. Diğeri niye gelmedi acaba? Neyse devam. Bitmedi daha bölüm tabii ki de arkadaşlar. Bölüm bitince zaten bölüm tamamlandı gibi bir yazı yani dışarı atıyor sizi. Bu işçileri mi dövüyoruz burada? Ne yapıyoruz lan? Otelin lobisi gibi bir şey burası. Ya da kumarhane gibi bir şey herhalde. Bilmiyorum. İndir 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 indir. Bir yandan vur çak şuna ya. Adam arkadan bak bak kaleşlik yapıyor. Oradan şey tutuyor. Olaya bak. Evet arkadaşlar neyse daha fazla. Aa bak. Güzel şeyler var ha. Yani daha fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. İndirmek istiyorsanız sitede bulunuyor. Ben beğendim açıkçası. Siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.